Merhaba, Lezzetli Tatlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere oldukça lezzetli ve pratik bir tarifim var. Evinizde olan malzemelerle kısa bir sürede hazırlayabileceğiniz doyurucu güzel bir tarif. Yumurtalı patates hazırladım. Patatesli yumurtayı hazırlarken sizler malzemeyi azaltıp çoğaltabilirsiniz. Sabah kahvaltılarınızda yapabilirsiniz ya da diğer öğünlerde de, e, çok güzel bir şekilde tüketebilirsiniz. Hem doyurucu hem de pratik bir tarif. Kısa sürede hazırlayıp tüketebilirsiniz. Tarifimiz için gerekli malzemeler: ben üç adet orta boy patates kullandım. bir adet soğan, üç yumurta, bir miktar kaşar peyniri, üç yemek kaşığı zeytinyağı ve çeşitli baharatlarla bu tarifimi hazırladım. Öncelikle soğanımızı halka halka ince bir şekilde doğruyoruz. Soğan bu tarifte gerçekten lezzet veriyor. Muhakkak sizler de kullanın. E, soğanın verdiği tat, e, gerçekten çok yakıştı yumurtalı patatese. Patatesleri de halka halka dilimliyoruz. Fakat dikkat etmeliyiz ki patatesleri dilimlerken çok ince bir şekilde kesmemiz gerekiyor. Eğer patateslerimiz kalın olursa pişme süresi uzar, e, ya da çok güzel pişmeyebilir. Ne kadar ince dilimlerseniz o kadar hem pişme süresi kısalır hem de daha güzel ve lezzetli olur. Patatesleri dilimledikten sonra su dolu bir kabın içinde bekletelim kararmaması için. Ee, daha sonra da bu su dolu kabın içinden yıkayarak patateslerimizi çıkartalım, ee, ve hazırlamış olalım.
Patateslerimiz hazır. Hepsini kestim soğanla birlikte. Ee, şimdi üç adet yumurtayı baharatlarla birlikte güzelce çırpıyoruz. Ve ben içine e, bir miktar da kaşar peyniri ilave ettim. Sizler de farklı peynirler içine ilave edebilirsiniz. Baharat olarak da tuz, karabiber ve kırmızı toz biber kullandım. Pişireceğim tavanın altını öncelikle yağlıyorum. iki üç yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave ettim ben ve alt tabanına sürdüm. Ee, üzerine de yıkamış olduğumuz patatesleri üst üste gelecek şekilde diziyoruz. Ee, burada kullanacağınız tava da önemli. Ee, geniş bir tava olması lazım. Patateslerin yaygın bir şekilde pişmesi lazım. Eğer dar olursa patatesler çok kalın olur ve e, pişmeyebilir. O yüzden geniş ve yapışmaz yüzeyli bir tava kullanmanız gerekiyor. Patatesleri dizerken orta kısmına soğanı koydum ben. E, soğanlar ortada kaldı yani. Bir sıra patates, bir sıra soğan şeklinde bütün hepsini dizdim. E, dizdikten sonra muhakkak kapağını kapatıp kısık ateşte pişirmemiz gerekiyor. E, pişirirken de dikkatli, kontrollü bir şekilde e, sürekli altını kontrol ederek pişirmeliyiz. Altını yakmadan, eğer baktınız altı kızarmaya başladı, kapak yardımıyla ters çevirip diğer yüzünü de pişirmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi artık patateslerin rengi değişmeye başladı ve patatesler yumuşadı. Alt tabanı da hafif kızardığı için ben kapağını sıkıca bastırıp patateslerin diğer yüzeyini çevirdim. Ve diğer yüzeyinin de pişmesi için tekrardan kısık ateşte pişirmeye devam ettim.
Patatesleri bu şekilde daha bir beş dakika kadar daha pişirdim. Altı hafif kızarmıştı. E, bu aşamada önceden hazırlamış olduğum, e, yumurtalı kaşarlı karışımı da içine döküyorum. E, ve yumurta pişinceye kadar tekrardan kapağını kapatıp pişirmeye bırakıyorum. Bir çatal yardımıyla patateslere batırarak pişip pişmediğini kontrol edebilirsiniz. E, zaten kapağını kapatıp pişirdiğimiz için patatesler kısa bir sürede yumuşayıp pişiyor hemen. E, sizler de bu tarifimi hazırlayıp kısa sürede tüketebilirsiniz. Üzerine hazırlamış olduğum yumurtalı kaşarlı karışım ayrı bir lezzet kattı. Yumurtalı patatesim pişti. Artık servise hazır. Sizlerin de bu lezzetli tarifimi hazırlayıp sıcak sıcak tüketmenizi tavsiye ederim. Ee, gerçekten biz tadını çok beğendik. Basit ve kolay bir tarif. Evinizde olan malzemelerle sizler de bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Patatesli yumurtanın iç dokusunu da size göstermek istedim. Gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde kesiliyor. Patatesler yumuşacık, harika bir şekilde piştiler. E, kapağı kapalı, e, piştiği için zaten kısa sürede buharıyla, e, patatesler yumuşacık oldular. Umarım sizler de tarifimi dener ve beğenirsiniz. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Eğer halen kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açabilirsiniz ve gelecek videolarımdan haberdar olursunuz. Yeni videolarımda görüşmek üzere, hoşça kalın.